7 tane müthiş mitimiz var. Şimdi tek tek bunların nasıl yalan dolan olduğunu anlatacağım size. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar, OK ile birlikte gerçekleştirmekte olduğumuz Nirvana Class'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine çok tatlış bir konumuz var. Niye bu tatlış konumuzu seçtik? Çünkü kafamızda bir sürü yükle yatağın içerisine giriyoruz. Bu yükler bize nereden geliyor? Mahalledeki abilerden geliyor, işte amcamızdan geliyor, dayımızdan geliyor, hiç bilmediğimiz komşumuzdan geliyor. Bize sürekli yalan yanlış şeyler öğretiyorlar. Ondan sonra onları unutup yeniden seks hayatımıza başlamak durumunda kalıyoruz. Bunu yapmayın diye İnce İşler amme hizmetine devam ediyor. Bugünkü konumuz cinsel mitler sözlüğünde PPM değil, penis, prezervatif ve mastürbasyon. Ta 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 ta. 1. Çok boşalırsam sperm biter. Bitmez. Bu bizim hep kafamızda olan bir şeydir değil mi? Bize büyüklerimiz özellikle çok söyler. Çok mastürbasyon falan yapan varsa. Yani çok mastürbasyon yapıyorum, spermim acaba biter mi? Çok seks yapıyorum, acaba spermim biter mi? Gerçi bunu söyleyen de ne bileyim. Çok seks yapıyorsan <laughs> bence endişem bu olmamalı. Ama olsun, bitmez arkadaşlar. Bir insan hayatı boyunca 500 milyardan fazla sperm üretir. Her bir boşalmasında milyonlarca sperm dışarıya çıkar. Tek bir boşalmada 26 milyonla 830 milyon arası sperm dışarıya çıkar. Vay anasını be. İki ileri bir geri. Yani aslında ufak bir hesapla ortalama bir insanın o 500 milyar sperme ulaşması çok zor. Ama hadi sen ince işler izliyorsun. Sen ulaştın o sayıya diyelim. Yine bitmiyor arkadaşlar. Bitmedi. Dumping. Erken yaşta yumurtalıklarının pek çoğunu aslında o seri üretime geçiren kadınların aksine erkeklerde sperm üretimi öyle ergenlikten önce falan başlamıyor. Ergenlikten sonra başlıyor ve erkek ergenlikten sonra artık günde yaklaşık 1 milyon sperm üretmeye başlıyor. Testisin içerisinde yani her gün 1 milyon sperm üretiliyor arkadaşlar ve bir spermin tam olgun hale gelmesi de aylar sürebiliyor. Zaten erkek bir sperm üretme mekanizması. Başka bir işlevi yok diyen kadınları duyar gibiyim. Lütfen acımasız davranmayın. Arka arkaya boşalsanız bile bu 1 milyon sperm hiçbir zaman sıfır sperme gelmiyor. Evet, o suyun içerisindeki sperm miktarı azalıyor ama hiçbir zaman sıfır olmuyor. Ne kadar boşalırsanız boşalın arkadaşlar. Ayrıca da böyle çok uzun süredir boşalmadım, acaba spermimin kalitesi düşmüş müdür, içeride gümüşe dönmüş müdür falan gibi düşünmenize gerek yok. Onlar bir süre sonra vücut tarafından atılıyor, absorbe ediliyor ve yerine yenileri konuyor. Yani veteranlar out, yeni oyuncularımız in. Şimdi gelelim ikinci mitimize sevgili arkadaşlar. Bu arada kamera açımızdan çok şikayet ettiğiniz için bu sefer yapmadık. Bu mitler sözlüğünün ikincisinde de yapmayacağız. Lütfen yorumlarınızı atın. Eğer ki ya abi yan kamera çok iyiydi falan diyorsanız yan kameraya da geçeriz. Ama şimdi ikinciye geçiyorum. Boşalmak fiziksel performansı düşürür. Abi var ya hani halı sahalarda falan. Abi cenabet mi geldin? O akşam zor geçmiş kanka, ayağını kaldıramıyorsun. Hep bunlar bize söylenen şeylerdir ama aslında Seks fiziksel performansı düşürmez arkadaşlar. Çünkü seks sandığımız gibi aslında çok yorucu bir şey değildir. Ne kadar çalışkan olursanız olun, çalışkan çocuk sana söylüyorum, ortalama 25 ila 100 kalori arasında harcayabilirsiniz bir seks sırasında. Tabii ben günlerce işte sabahlarca öyle gideceğim, uçacağım, uykusuz kalacağım her gece diyorsanız o ayrı bir dert. Oradaki performans düşüklüğü seksin kalori yakmasından değil, uykusuzluktan kaynaklanır büyük ihtimalle. McGlone ve McGill isimli zatı muhterem profesörlerimiz bunun hakkında 3 tane araştırma yapmışlar ve boşalmanın seksin fiziksel performansı düşürmediğini bizlere kanıtlamışlar. Ayrıca bir de şöyle de bir konu var. Abi ben rekabetçi testosteron hormonumu içimde tutacağım, onu da maça saklayacağım filan. Hani maçta ben o azgınlığımı kullanacağım gibi bir düşünce de var. Bunu araştırdıklarında da bir önceki akşam seks yapanların aslında bir sonraki gün maça daha yüksek bir seksteron hormonu. O seksteron hormonudur abi o. Daha yüksek seksteron hormonuyla çıktıklarını tespit etmişler. Dolayısıyla aslında bir önceki geceniz güzel geçtiyse yani performansınız artabiliyor ama bunun psikolojik boyutları var. O yüzden aslında kamplarda hayır abicim sevişmeyin diyorlar. Çünkü fiziksel olarak yorulacağından değil, psikolojik olarak kendini maça getiremeyeceğinden dolayı canımız. Yani özetle bu seks sizin baldırlarınıza, kaslarınıza, kemiklerinize, esnekliğinize filan hiçbir şekilde zarar vermez. Hatta rahat uyuyacaksınız, yapabilirsiniz. Hatta testosteronunuzu da arttırıyor duyduğunuz üzere. Tek etkilediği yer var, o da beyin. Eğer ki siz zihninizi kontrol altına alabiliyorsanız seksin sizin performansınızı etkilemesi mümkün değil. Gelelim 3'e. Prezervatif zevki azaltır. Atın ölümü arpadan olsun, et ete değecek, aga gaz maskesiyle ben gül mü kokluyorum? Ya bir bitmediniz arkadaşlar. Çaput mu bağlıyoruz buraya? Gözünüzü seveyim ya. Abi bunun çeşit çeşidini yapmış adam. Tırtıklısını yapmış, noktalısını, beneklisini yapmış, zebralısını yapmış. Bak adam çeşidini sıcak temas diye yapmış. Hisset yapmış. Yok sana daha hala yetmiyorsa ultra hisset yapmış. Yani senin hissetmen için her şeyi aslında yapmış. Eğer ki beyin rahatsa zevk orada mutlaka vardır. Ne kadar kafanızda şüphe, endişe olursa o kadar az zevk alırsınız. Bunun prezervatifle hiçbir alakası yoktur. Ayrıca da şöyle bir algı var. Abi ben daha güvenli olsun diye iki tane geçiriyorum üst üste falan gibi böyle bir mit de var. Bu da yalan arkadaşlar. Rayko Kumru çok güzel anlatmış prezervatif kullanımını. Tabukamu.com isterseniz gidip oradan izleyebilirsiniz. İki prezervatif üst üste takmak sanılanın aksine aslında birbirlerine sürtündükleri için yırtılma ihtimalini arttırır arkadaşlar. Yani özetle iki tane hücum yeleği giymek size savaşı kazandırmaz. Siz yine bir tane takın, keyfinize bakın, kafanızı boşaltın, gerisini düşünmeyin. Gelelim dördüncüsüne. Sperm pis bir şeydir ve aşırı kalorilidir. Bu spermin böyle hani yok çok faydalıdır, bak valla işte çok lezzetlidir, içinde yok B vitamini vardır, A vitamini vardır filan diye yedirmeye çalışan erkekleri biliyoruz. Herkes ekmeğinin peşinde arkadaşlar. Ama bu böyle kalorili filan bir şey değil. Öncelikle bir kere pis değil. Hatta vücudunuzdan çıkan en hijyenik şeylerden bir tanesi. Öpüşmeyle karşılaştırıldığında, yani salyayla karşılaştırıldığında hatta yanında bir deterjan gibi kalıyor arkadaşlar. 10 saniyelik bir öpüşme sırasında yaklaşık 8 milyon bakteri transferi oluyor. Otoban gibi böyle yani. Ama sperm öyle mi? Hijyenik.
Direkt
Hizmet ediyoruz burada ya. Atacak çünkü arkadaşına, ben onu biliyorum burada bunun için. <laughs> Çiğne ama yutma filan. Tabii ki hijyenik diyoruz ama burada şu çok önemli. Cinsel yolla bulaşan bir enfeksiyonun olmaması o erkekte. O zaman iş değişiyor. Yani bir çay kaşığı kadar aslında meninin içerisinde 5 ila 25 kalori olur. Yani aslında hiç kalorili bir şey değildir. Ya bak illa yiyin demiyorum ha, ikna etmeye çalışmıyorum yani ama şişmanlatmaz sizi, onu söylemeye çalışıyorum. <laughs> Gene sizin kendi kararınız. Bu gene psikolojik bir süreçtir. O konuyu partnerinizle sizin aranıza bırakıyorum ve 5. maddeye doğru ilerliyorum. Sünnet zevki azaltır. Sünnet olmanın zevki azalttığına dair pek çok şey var. Bununla ilgili hatta bir içerik de yaptım. Sünnet içeriğim var. Altında da çocuk yazmış. Yazık, 36 yaşında ateist oldum, ne işe yaradı şimdi diye. <laughs> Bu tip kafadaki böyle endişeleri şimdi hızlıca bertaraf edeceğim. Sünnetin zevki azalttığına dair araştırmalarla kanıtlanmış hiçbir şey yok arkadaşlar. Bununla ilgili teoriler var. Sümerlerden beri yapılıyor da hani bir erkeklik ritüeli olarak ve bir dine bağlılık, bir mezhebe bağlılık olarak artık sadece bu dini bir ritüel değil, aynı zamanda sağlık içinde yapılan devasa bir sektör. Hatta sünnet derilerinden Dermagraft TC diye bir bandaj yapıyorlar. O bandajı da metrekaresini 3000 dolara satıyorlar. Düşünün yani, öyle devasa bir sektör. Neden yapılıyor? Hem estetik kaygılardan dolayı hem de aynı zamanda HIV ve benzeri cinsel yolla bulaşan enfeksiyonları azalttığı kanıtlanmış durumda. Don't Put That In There and 69 Sex Myths diye bir kitap var arkadaşlar. Tavsiye ediyorum, mutlaka okuyun. Dr. Aaron ve Dr. Rachel'ın yazdığı bir kitap. Orada bir sürü araştırmayı derlemişler. Bütün bu yapılan araştırmalar 20 bin tane falan erkek ediyor. Ve bu erkeklere baktıkları zaman ne boşalmayı geciktiren bir durum saptamışlar ne de zevkin azaldığını tespit etmişler. Yani buradaki teori şu aslında. O işte hassas olan bölge zaman içerisinde aşılır ve hassasiyetini yitirir ama buna dair hiçbir kanıt elimizde yok. Ayrıca da sünnet olmak işte bu söylediğim gibi cinsel yolla bulaşan enfeksiyon riskini azalttığı için kafanızda rahat olur. Zevki getiren şey penisin ucundaki hassas bölge değil, en büyük cinsel organımız olan beyindir arkadaşlar. Gelelim 6'ya. Kabuklu yemek, yani işte ıstakoz, istiridye, karides, bunları yemek sizi azdırır. Arkadaşlar bak, bütün maaşı, varı, yoğu filan istiridyeye gömüp kızlara yedirip ondan sonra üstünüze atlayacağını filan zannetmeyin. Bunlar evet belli bir afrodizyak içerirler. İçlerinde aslında çoğu sudur. %80-85 kadarı sudur. Geri kalanı da bazı proteinler ve amino asitlerden ve minerallerden oluşur. Yani sağlıklı beslenmenizi sağlar. Evet, sizin o kan ve damar yolunu hareketlendirebilir. Sizi böyle iyi hissettirebilir. Ama seks performansını arttıran ve sizi azdıran şeyler sadece yedikleriniz değildir. Uyku düzeni, stres durumu, kendinizi ne kadar rahat hissettiğiniz, nasıl rahat bir ortamda olduğunuz, bunların hepsi aslında sizin azgınlık seviyenizi yani libidonuzu belirleyen şeylerdir. Sadece iki tane istiridye yediniz diye duvarları tırmalamazsınız, tribe sokmayın. Ama nasıl bir özelliği var? Buna placebo etkisi diyebiliriz. Hani ben istiridyeyi yedim, bundan sonra Hulk gibi olacağım diye düşünürseniz o gene en büyük cinsel organımız olan beyin tarafından size pompalanmaktadır. Ve gelelim sonuncusuna.
Oral seks tamamen güvenli bir şeydir. Rahat rahat yapabiliriz. Hiçbir şey olmaz. Olur. Tabii ki gebelik falan gibi şeyler olmaz, artık bunu biliyoruz. Ama uçuk, siğil yani deri yoluyla bulaşan enfeksiyonlar ağız ve penis arasında, ağız ve vajina arasında da birbirine transfer olabilir. Bu yüzden uzmanlar genelde oral seks sırasında da prezervatif kullanılmasını tavsiye ederler. Kafanız rahat olsun. Ben Özgür Uysal. Bizi lütfen Instagram'da beğenip paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınız varsa, başka cinsel mitler varsa açıklamamızı istediğiniz onları yorum bölümüne yazın. Cinsel Mitler Sözlüğü ikinci bölümüyle devam edecek. Bu işler ince işler. Sevgiler.